Arkadaşlar hepinize selamlar. Karmaşık Sayılar dördüncü bölüme geldik. Bu bölümde size anlatacağım konu başlıkları şunlar olacak. İki karmaşık sayı arasındaki uzaklık ve aynı özelliğe sahip karmaşık sayıların karmaşık düzlemdeki görüntüleri. Bunlarla ilgili soru çözümü yapıp daha önceki yıllarda çıkmış soruları inceleyeceğiz. Öncelikle iki karmaşık sayı arasındaki uzaklıktan başlayalım. Bakın şekilde karmaşık düzlemde verilmiş iki tane karmaşık sayı var. Bunlardan biri Z bir karmaşık sayısı. Bu karmaşık sayının gördüğünüz gibi reel kısmı A, imajiner kısmı B olduğu için Z bir karmaşık sayısı A artı İ B'dir. Aynı şekilde Z iki karmaşık sayısını yazalım. Z iki karmaşık sayısı eşittir diyorum. Reel kısmı C kadar, imajiner kısmı D kadar olduğu için C artı I çarpı D'dir. Şimdi biz burada Z bir ile Z iki karmaşık sayıları arasındaki uzaklığı bulacağız. Bakın şu mesafeyi bulacağız. Bunu da şöyle gösteriyoruz. Z iki eksi Z bir. Yani bunun anlamı bu iki karmaşık sayı arasındaki uzaklıktır. Peki bunu nasıl hesaplayacağız ona bakalım. Hemen burada bir dik üçgen oluşturup dik üçgen yardımıyla şu aradaki mesafeyi bulabiliriz. Şurayı devam ettiriyorum. Şu açı doksan derece. Bakın şuranın tamamı C kadardı. Burası da A kadar olduğu için şuraya C eksi A kalır. E burası C eksi A ise dikdörtgenden burası da C eksi A'dır. Şu uzunluk B kadardı. Karşısı da B olacaktır. Z iki karmaşık sayısının imajiner kısmı D olduğu için bakın şurası tamamı D kadar. Burası da D kadar olacak. O halde şu küçük yere D eksi B kalır. Şimdi Pisagor bağıntısını yazalım. Z iki ile Z bir karmaşık sayı aralığı. Z iki ile Z bir karmaşık sayıları arasındaki uzaklık, bakın Pisagor bağıntısından kök içinde dik kenarın karesi, dik kenar C eksi A, C eksi A'nın karesi artı diğer dik kenarın karesi yani D eksi B'nin karesi. Bu durumda Z iki ile Z bir karmaşık sayıları arasındaki uzaklığı bulmuş olduk. Biz bundan sonra iki karmaşık sayı verildiğinde ve bu iki karmaşık sayı arasındaki uzaklık sorulduğu zaman gördüğünüz gibi reel kısımların farkının karesi ile imajiner kısımların farkının karelerini toplayıp bunların karekökünü alıyoruz. Burada C eksi A'nın karesi ile A eksi C'nin karesi aynı şeydir. Değişen bir şey olmayacaktır. Sonuçta karelerini aldığımız için her ikisi de pozitif olacaktır. Özetlersek Z bir ile Z iki karmaşık sayıların arasındaki uzaklık C eksi A'nın karesi artı D eksi B'nin karesinin karekökü. Hemen bir tane örnek yapalım. Z bir ve Z iki karmaşık sayıları verilmiş. Bunlar arasındaki uzaklık soruluyor. O halde yazıyorum. Z bir ile Z iki karmaşık sayısı arasındaki uzaklık eşittir diyorum. Kök içinde, bakın bu yazılım Z iki eksi Z bir ya da Z bir eksi Z iki hiç fark etmeyecektir. Aynı sonucu bulacağız çünkü uzunluk negatif olamayacaktır.
Z birin reel kısmı iki, Z ikinin reel kısmı eksi bir olduğu için bunların farkını alıyorum. Yani iki eksi eksi bir diyorum. Bunun karesi artı imajiner kısımların farkının karesini alalım. Bakın bunun Z birin imajiner kısmı eksi iki. Z ikinin imajiner kısmı da iki olduğu için eksi iki eksi iki diyorum. Bunun karesi. Ve daha sonra da karekökü. Buradan Z bir eksi Z iki, yani bu iki karmaşık sayı arasındaki uzaklık eşittir. Kök içinde iki eksi eksi bir üç yapacaktır. üçün karesi de dokuzdur. Artı eksi iki eksi iki eksi dört, eksi dördün karesi de on altıdır. on altı ile dokuzu toplarsam yirmi beş yapar. Kök yirmi beş de beşe eşit olacaktır. Demek ki bu iki karmaşık sayı arasındaki uzaklık beş birimmiş. Arkadaşlar iki karmaşık sayı arasındaki uzaklığı öğrendik. Şimdi aynı özelliğe sahip karmaşık sayıların karmaşık düzlemdeki görüntülerini inceleyelim. Ama bunun için öncelikle çember bilgisi gerekiyor. Çemberin denklemi nasıl yazılır? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden önce ben size çemberin denklemi ile ilgili bazı hatırlatmalarda bulunacağım. Merkezi A B, yarıçapı R olan bir çemberin denklemini şöyle yazacağız arkadaşlar. X eksi A'nın karesi artı Y eksi B'nin karesi eşittir R kare. Eğer bir çemberin merkezinin koordinatları ve yarıçapı biliniyorsa denklemi bu şekilde olacaktır. X eksi merkezin apsisinin karesi artı Y eksi merkezin ordinatının karesi eşittir R kare, yani yarıçapın karesi. Şimdi çember denklemi ile ilgili birkaç tane örnek verelim. Bakın bir çember denklemi x eksi üçün karesi artı y eksi yedinin karesi eşittir dokuz. Ben burada çember denklemini bir daha yazayım. Merkezi A B olan ve yarıçapı R olan bir çemberin denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare şeklindeydi. Burada gördüğünüz gibi x eksi üçün karesi artı y eksi yedinin karesi eşittir dokuz ifadesinde bu çemberin merkezinin koordinatlarını bulalım. Bakın şu içlerini sıfıra eşitleyeceğiz. sıfıra eşitlersem x eksi üç sıfır ise x eşittir üçtür. Y eksi yediyi sıfıra eşitlersem buradan y de yedi çıkar. Yani merkezin ordinatı da yedi birim olur. Peki bu ifade r kare eşitti ya. R kare buradan dokuz olmayacak mıdır? Bu durumda r eşittir üçtür. Demek ki bu çemberin merkezinin koordinatları üçe yedi ve yarıçapı üçtür. Mesela şöyle bir çember denklemi yazalım. X kare artı y kare eşittir yirmi beş. Çember denkleminde merkezin koordinatlarını ve yarıçapını bulalım. Merkezinin koordinatları bakın içlerine sıfır eşitlersem zaten içlerinde sayı yok. X eksi a, a burada sıfır. O halde merkezinin apsisi sıfır. Merkezin ordinatı bakın y eksi sıfırın karesi şeklinde değil midir bu aslında? Yani y eksi sıfırın karesi y kare eşittir. Aynı şekilde x eksi sıfırın karesi x kare eşittir. O halde Merkezin ordinatı da sıfırdır. Peki r kare yirmi beş ise r buradan kaçtır? beştir. Aslında artı eksi beştir ama yarıçap bir uzunluk olduğu için negatif sayıyı almıyorum. Bakın yarıçap beş birim oldu. Şimdi de merkezi dörde üç olan ve yarıçapı iki birim olan çemberin denklemini yazalım. Nasıl yazıyorduk? X eksi merkezin apsisi yani dört. Bunun karesi artı y eksi üçün karesi eşittir r kare diyorduk. R kare de ikinin karesinden dört yapacaktır. Şimdi bunu e, koordinat sisteminde gösterirsek bu çemberin merkezi dörde üç. Gördüğünüz gibi merkezin apsisi dört birim, ordinatı da üç birim. Bakın bu çemberin, bu nokta çemberin merkezi olacak ve yarıçapı da iki birim olacak. Şöyle bir çember oluşmayacak mıdır? Bakın üçe dört ve yarıçapı da şu mesafe, şurası, şurası hep iki birim olacaktır. Başka bir tane yapalım. Merkezi sıfıra sıfır olan ve yarıçapı beş birim olan çemberin denklemi. Hemen yazalım. Bakın x eksi sıfırın karesi artı y eksi sıfırın karesi eşittir r kare diyoruz. Yani yirmi beş. Çünkü yarıçap beşti. beşin karesi. Bunu koordinat sisteminde gösterirsek merkezi sıfıra sıfır olacak. Bakın çizeceğim çemberin merkezi burası ve yarıçapı beş birim olacak. Burası beş birim, burası beş birim, burası her taraftan beş birim olacak. Bakın şu şekilde merkezi sıfıra sıfır ve yarıçapı beş birim olan bir çember oluşacaktır. Bizim için gerekli olan çember konusu ile ilgili bilgileri hatırlattıktan sonra şimdi konumuza tekrar geri dönelim. Bir örnekle karmaşık sayıların karmaşık düzlemdeki görüntülerini açıklamaya çalışalım. Mutlak değer z eşittir üç eşitliğini sağlayan z karmaşık sayılarının kümesini karmaşık düzlemde gösterelim. Şimdi arkadaşlar z karmaşık sayısının uzunluğunu hatırlarsak nasıl bir tanım yapmıştık? Bir karmaşık sayının başlangıç noktasına uzaklığına karmaşık sayının uzunluğu deniliyordu. Şimdi başlangıç noktasına uzaklığı üç birim olan kaç tane karmaşık sayı vardır? Birçok karmaşık sayı yok mudur? Sonsuz tane diyebiliriz değil mi? İşte bu karmaşık sayılar, bu sonsuz tane olan karmaşık sayılar düzlemde hangi şekli belirtir onu inceleyeceğiz. Şimdi bakın bu söylediğimi grafikle göstermeye çalışayım. Şimdi Z bir karmaşık sayısı, bunun başlangıç noktasına olan uzaklığı üç birim olsun. Aynı şekilde başka bir karmaşık sayı alalım. Z iki karmaşık sayısı. Başlangıç noktasına olan uzaklığı üç birim. Başka bir karmaşık sayı alıyorum. Başlangıç noktasına olan uzaklığı üç birim. Aynı şekilde başka bir karmaşık sayısı Z dört, Z beş, Z altı. Böyle sonsuz tane karmaşık sayı vardır değil mi? Başlangıç noktasına uzaklığı üç birim olan. İşte arkadaşlar bu karmaşık sayıların, şunlar Karmaşık sayıların noktaları, şunları belirtelim. İşte bu karmaşık sayıların arkadaşlar oluşturmuş olduğu şekil bir çemberdir, değil mi? Bu noktalardan geçen bir çember olacaktır. Gördüğünüz gibi mutlak değer z eşittir üç eşitliğini sağlayan z karmaşık sayılarının kümesi karmaşık düzlemde bir çember belirtir. Bakın şurası hep üç birim, üç birim, üç birim, üç birim. Bu nedir? Çemberin yarıçapıdır. Merkezi orijin olan ve yarıçapı üç birim olan bir çember belirtecektir. Bunu şöyle de yapabilirdik. Mutlak değer z eşittir üç ifadesinde z eşittir x artı i'y diyelim. Yani z karmaşık sayısı x artı i'y olsun. Peki z karmaşık sayısının uzunluğu şu olmayacak mıdır? Kök içinde x kare artı y kare olacaktır. Peki bu uzunluk kaça eşit? üçe eşit. Her tarafın karesini alalım ki kök gitsin. Bakın şuradan kare alıyorum. Karesini alırsam x kare artı y kare olur. Eşittir dokuz. Peki bu ifade bize şunu hatırlatmadı mı? Merkezi sıfır sıfır olan ve yarıçapı üç olan bir çemberi hatırlatmadı mı? Demek ki bu karmaşık sayıların görüntüsü merkezi sıfıra sıfır ve yarıçapı üç olan bir çember belirtecektir ki zaten öyle bulmuştuk. O halde sonuç z eşittir x artı y olmak üzere mutlak değer z eşittir r eşitliğini sağlayan z karmaşık sayıları merkezi sıfıra sıfır yani orijin ve yarıçapı r olan çember üzerindeki noktalardır. Bir başka örneğimiz var. Z sıfır eşittir altı artı dört i karmaşık sayısına uzaklığı iki birim olan noktalarının kümesini karmaşık düzlemde gösterelim. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle koordinat sistemini çizelim. Reel eksen, imajiner eksen. Z sıfır karmaşık sayısını karmaşık düzlemde gösterelim. Reel kısmı altı olduğu için imajiner kısmında dört birim. Bakın şu nokta Z sıfır noktasıdır. Şimdi bu Z sıfıra uzaklığı iki birim olan kaç tane karmaşık sayı vardır acaba? Bu karmaşık sayıya iki birim uzaklıkta olacak. Bakın birçok karmaşık sayı yazamaz mıyız? Hepsi iki birim olacak. Z sıfır karmaşık sayısına uzaklığı iki birim olan sonsuz tane karmaşık sayı var. Bakın bu arada da bir sürü karmaşık sayı var. Hepsi iki birim olarak yazılabilir. E bu durumda bu karmaşık sayıların oluşturmuş olduğu şekil arkadaşlar bir çember olmayacak mıdır? Peki bu çemberin merkezi kim? Bakın gördüğünüz gibi Z sıfır. Demek ki altı artı dört i karmaşık sayısına uzaklığı iki birim olan noktaların kümesi bir çember belirtir. Peki bu çemberin merkezi bakın gördüğünüz gibi Z sıfır yani altıya dörttür ve yarıçapı ikidir. O halde yazıyorum.
Z eksi Z sıfır eşittir iki. Yani buradan hangi sonucu çıkartacağız? Z sıfıra uzaklığı iki birim olan karmaşık sayıların kümesidir bu. Bunu daha düzenli yazarsak z eksi altı artı dört i bunun uzunluğu eşittir iki birim. Peki bu ne belirtti? Bakın merkezi altıya dört olan ve yarıçapı iki birim olan bir çember. Bu çemberin denklemi de x eksi altının karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r kare. Yani r kare dediğimizde dört olacaktır. O halde sonuç diyelim. Z sıfır eşittir a artı ib olmak üzere z eksi z sıfır eşittir r eşitliğini sağlayan z karmaşık sayıları merkezi A B olan yani Z sıfır olan ve yarıçapı R olan çember üzerindeki noktalardır. Örneğin bakın z eksi üç artı i eşittir beş. Koşulunu sağlayan z karmaşık sayıları karmaşık düzlemde ne belirtir? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Az önceki örnekte öğrenmiştik. Bu ne demekti? üç artı i'ye uzaklığı beş birim olan karmaşık sayıların oluşturmuş olduğu şekil. E, bu bir çember olacaktı ve bu çemberin merkezi de Z sıfır olacaktı. Yani merkezinin koordinatları üçe bir olan, bakın reel kısmı üç, imajiner kısmı bir ve yarıçapı beş olan bir çember belirtecektir. Bunu da şöyle yazacağız. X eksi üçün karesi artı y eksi birin karesi eşittir r kare. R kare de yirmi beş olacaktır. Bu soruyu şöyle de çözebilirdik. Z eşittir x artı iy diyelim. Z karmaşık sayısına x artı iy diyelim. Bu durumda mutlak değer z yerine x artı iy yazıyorum. X artı iy. Şu eksi içeriye dağıtalım. Eksi üç eksi i. Bunun uzunluğu eşittir beş. Peki şunu daha düzenli yazarsam x eksi üç artı şurada bakın iy var. Burada da eksi i var. Ben bunları i parantezine alırsam bakın buradan y gelecek. Buradan da eksi bir gelmesi lazım. Y eksi bir olur. Eşittir beş. Peki bir karmaşık sayının uzunluğunu nasıl buluyorduk? Reel kısmın karesi ile imajiner kısmın karelerini alıp topladıktan sonra bunun karekökü diyorduk. O halde yazalım. Kök içinde reel kısmın karesi yani x eksi üçün karesi artı imajiner kısmın karesi y eksi birin karesinin karekökü eşittir beş. Her iki tarafın karesini alalım ki kök gitsin. Bakın her iki tarafın karesini alıyorum.
Bu durumda x eksi üçün karesi artı y eksi birin karesi eşittir yirmi beş olacak. E bunun anlamı da merkezi üçe bir olan ve yarıçapı beş birim olan bir çember değil midir? Bu şekilde de yapabilirdik. Başka bir örnek z artı dört eksi altı eşittir on koşulunu sağlayan z karmaşık sayıları karmaşık düzlemde ne belirtir? Bunu şöyle yazalım arkadaşlar. Z, şuraya eksi parantezini alıyorum. Eksi parantezinde bakın artı dört olması için buraya eksi dört yazmam gerekiyor. Eksi altı i olabilmesi için de şurayı artı altı i şeklinde yazmam gerekiyor. Eşittir on. Bunu neden böyle yaptım? Çünkü az önce zaten şunu öğrenmiştik. Z eksi Z sıfır eşittir R eşitliğini sağlayan Z karmaşık sayıların görüntülerinin merkezi Z sıfır ve yarıçapı R olan bir çember belirttiğini öğrenmiştik. Bu da bu kalıba girdiği için böyle yazdım. Bakın buradan hemen şu yorum yapacağım. Bu ifade yani eksi dört artı altı i'ye uzaklığı on birim olan karmaşık sayıların görüntüleri merkezi eksi dörde altı ve yarıçapı on birim olan, halde sonuç diyelim. Z sıfır eşittir A artı İ B olmak üzere Z eksi Z sıfır küçük R eşitliğini sağlayan Z karmaşık sayıları merkezi A B yani Z sıfır ve yarıçapı R olan çemberin iç bölgesindeki noktalardır. A kümesi öyle Z'lerden oluşuyor ki Z artı iki eksi i'nin uzunluğu altıdan büyük. Kümesini karmaşık düzlemde gösterelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu düzenli yazalım. Bakın mutlak değer Z eksi parantezini alıyorum. Eksi iki artı i olacak. Çünkü eksi içeriye dağıtırsam şu ifadeyi bulacağım. Büyük altı. Peki bunun anlamı neydi? Merkezi eksi ikiye bir olan ve yarıçapı normalde şurası eşit olsaydı yarıçapı altı olan bir çember olacaktı. Ama yarıçap altıdan büyük olacakmış. Bu durumda şu çemberi çizelim. Bakın eksi ikiye bir. Merkezi burası. Yarıçapı altı olsaydı şöyle bir çember oluşacaktı. Yarıçapı altı olan bir çember. Peki bu çemberin e, neresini taramamız gerekiyor? Bakın altıdan büyük olacak diyor. Yani yarıçap zaten altıya eşit olsa bu çember üzerindeki noktalar olacaktı. Ama altıdan büyük olduğu için çemberin dış bölgesini taramamız gerekiyor. Bakın şurası altıdan büyük olan yerler çemberin dış bölgesidir. O halde çözüm kümesi bu şekildedir. Sonuç Z sıfır eşittir A artı İ B olmak üzere Z eksi Z sıfır büyük R eşitliğini sağlayan Z karmaşık sayıları merkezi A B yani merkezi Z sıfır ve yarıçapı R olan çemberin dış bölgesindeki noktalardır.
Bir başka soru. Z eksi yedi artı üç i'nin uzunluğu dört ile bir arasında olduğuna göre bu karmaşık sayıların karmaşık düzlemdeki görüntülerini bulalım. Şöyle yapalım. Z eksi yedi artı üç i küçüktür dört. Önce şurayı halledelim. Daha sonra diğer tarafı. Bunu diğer örneklerimizden hatırlarsanız merkezi yediye üç olan ve yarıçapı dört olan bir çemberin iç bölgesini belirtiyordu. Çünkü küçük dört demiş. Bakın merkezi yediye üç olan ve yarıçapı dört birim olan bir çemberin iç bölgesi. Çemberi dahil almıyorum. Çünkü eşitlik olmadığı için bunu kesik kesik gösterdim. Bakın iç bölgesidir. Peki diğer taraftan şunu yapalım. Bir de şurayı alalım. Bakın şurayı. bir küçüktür z eksi yedi artı üç i. Bunun uzunluğu. Peki bunun anlamı da neydi? Merkezi yediye üç ve yarıçapı bir olan bir çemberin de dış bölgesidir. Çünkü büyük bir demiş. O halde şöyle yapalım. Merkezi üçe yedi ve yarıçapı bir birim olan çemberin, bakın şu çemberin dış bölgesini alacağız. Bakın şuraları taramam gerekiyor. Şu şekilde dış bölgesini alıyorum. Bu durumda her ikisinin de ortak çözüm kümesi şu arada kalan halka değil midir? O halde bu karmaşık sayıların görüntüleri şu aradaki halkadır. doksan beş Ö S S sorusu. Z eşittir x artı i'ye ve z'nin uzunluğu eşittir z eksi ikinin uzunluğu olduğuna göre z'nin karmaşık düzlemdeki geometrik yeri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Peki şöyle yapalım. Z karmaşık sayısının uzunluğunu hemen bulalım. Kök içinde bakın reel kısmın karesi artı imajiner kısmın karesi, yani y kare. Şimdi z eksi ikinin uzunluğunu bulalım. Z yerine x artı i'ye yazıyorum. X artı i'ye eksi iki. Bunun uzunluğu. Eşittir diyelim. Kök içinde. Bakın burada reel kısım x eksi iki değil midir? X eksi ikinin karesi artı imajiner kısmın karesi, yani o da y kare. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirine eşit olduğuna göre, yani mutlak değer z ile mutlak değer z eksi iki birbirine eşit olduğuna göre bunları birbirine eşitleyelim. Kök içinde x kare artı y kare eşittir. Kök içinde x eksi ikinin karesi artı y'nin karesi. Her iki tarafın karesini alalım ki kök gitsin. Bakın her iki tarafın karesini alıyorum.
Karesini alırsam buradan x kare artı y kare eşittir. Şunun karesini alırsam x eksi ikinin karesi artı y kare olur. Şu y kareler birbirini götürür. Şurayı da açarsak x kare eşittir. Şunu açalım. X kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi dört x artı dört. Buradan x kareler de birbirini götürür. Burası sıfır kalır. Şu eksi dördü karşıya atarsam, bunu da şurada yazalım. Artı dört x olur. Eşittir dört. Her tarafı dörde bölersem x eşittir bir. Şimdi arkadaşlar x eşittir biri elde ettik. Peki bu ne demektir? Ona bakalım. X eşittir bir demek arkadaşlar. Bakın burası reel kısımdı. Burası da imajiner kısımdı. X'i bir olacak. X'i bir. Bakın bu noktadan geçen bir doğru. X eşittir bir doğrusu. E bu durumda bu karmaşık sayıların karmaşık düzlemdeki geometrik yerleri bakın reel eksene yani gerçek eksene dik olan bir doğru olmadı mı? Bakın x eşittir bir doğrusu. Reel gerçek eksene dik olan bir doğru. O halde doğru cevabımız A şıkkıdır.